Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Viper'la dedektif rolünü deneyeceğiz. Onu da deneme de şu an deneyelim. Giyerse tabii. Şimdi ilk önce bir Viper olalım arkadaşlar. Viper şu işe yarıyor. Bakın şu kill'de asit görüyorsunuz. Ve bunu öldürdüğümde bakın yavaş yavaş eriyor ve böylelikle reportlayamıyoruz. İyi izleyin şimdi. Bakın yavaş yavaş kayboluyor. Eğer bu tarz Among Us içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi dedektif rolünü de şöyle açık göstereyim. İlk önce impostor olarak birisini keseceğim de. Tamam. Kestim. Şimdi dedektif oluyorum. Yani birisi kesilirken birini not alabiliyor. Yani şöyle açıklayayım. Not alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu öldü, ben reportladım tabii, şu anda deneme mağarasında. Gerçek mağarada değil. Bakın şöyle not. Nerede öldü? Imposter ben öldürdüm tabii. O yüzden biliyorum. Medbay'de. Bunun ne olduğunu bilmiyorum tam olarak. Çünkü daha yeni yavaş yavaş öğreniyorum. İşte böyle bir yol arkadaşlar. Şimdi bu geçsin, diğer rolleri de göstereceğim size. Ama bayağı yani biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ama zaten tamam, şimdi geçebiliriz. Diğer rolleri de zaten biliyorsunuzdur. Among Us oynayanlar bilir. Ama ilk iki bakalım şey var. Bu kırmızıya da geçebilir, buraya da geçebiliyorsunuz. Şimdi Phantom özelliğimiz var arkadaşlar. Bu özellikte görünmez olabiliyoruz ama görünmezken birini kesemiyoruz. Birisini kesip hemen görünmez olabiliyoruz. Mesela dur şöyle göstereyim. Bunu öldürdüm ya. Şimdi vanish yapıyorum. Böyle görünmez olup vent atabiliyorsunuz ama öldüremiyorsunuz birilerini. Böyle de geri görünür olabiliyorsunuz. Ama bunu fark edilecek. Şimdi shift özelliğimiz var. Bu özellik benim favori özelliğim. Şimdi böyle ama birisinin görmemesi lazım. Şimdi burada istediğimiz kişiye dönüşebiliyoruz. Aha da böyle. Bakın mesela ben Dummy 6'yım. Şimdi bak böyle birisini kesebiliyoruz. Tabii böyle aynı adamlar karşı gelebilir. Ve aslında şöyle bir şey de ya böyle de geri dönüş. Şey, aslında şöyle bir şey de mesela şimdi kili öldürdünüz ya ve çok şey bir yerdesiniz. Shift'in dolmasını bekleyeceğim yani inşallah.
İnşallah dolar. Ve böyle öldürdüğünüz zaman anında böyle dönüşebilirsiniz birisine. Yani birisine öyle. Böyle aynı adamlar, evet. Tabii gerçek maçta olmadığım için kazanamıyorum. Bir de diyelim ki konuşamıyorum. Diyelim ki geri dönüşmek üzeresiniz ve etrafta çok mu kalabalık var? Yani fark edilecek zaten sizin imposter olduğunuz. Tek yapmanız gerekiyor süre bitmeden böyle. Ay, bir saliseli olarak gözüktü orada, gördünüz mü bilmiyorum ama. Şimdi <coughs> Tracker özelliğimiz var. Bu Tracker özelliği arkadaşlar. Böyle birisini trackerladım ve ben nereye gidersem bakın şu anda Midway'de, zaten gerçek maçta olmadığı için de öyle de duruyor. Bu özelliği. Engineer özelliğimiz ise arkadaşlar imposter değilsen vent atabiliyorsun. Yani imposter olmasan bile vent atabiliyorsun. Bakın. Şöyle yani. Burada adamları gösteriyor. Hatta ben bir keresinde şurada elektrikte bir tane adamı öldürürken yakalamıştım. Ama bazı salaklar da zaten sizi hemen vent attı diye imposter zannedebilirler. Öyle. Guardian Angel özelliğimiz için ölmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda ölüyüm ve Dummy B'yi korudum ben. Şimdi Phantom'a geçtim ve bunu öldüremeyeceğim. Bakın, iyi izleyin. Bakın. Ve zaten böyle sizin impostor olduğunuz anlaşılacak. O yüzden dikkatli olmakta birazcık fayda var. Şimdi Noisemaker özelliği. Evet. Arkadaşlar, Noisemaker özelliğini göstermek için ölmüş olmanız gerekiyor. Ama şöyle anlatayım. Noisemaker olduğunuz zaman eğer birisi sizi öldürürse o bir tane ses gelecek diğer oyunculara ve sizin nerede öldüğünüzü gösterecek. Sizin öldüğünüzü gösterecek. Silence özelliği ise arkadaşlarım şu. Burada birisi öldü mü ölmedi mi diye bakabiliyorsunuz. Hatta dur şöyle göstereyim. Şu Viper özelliği çok iyi ya. Bir de şöyle göstereyim. İlk önce dur. Heh. Şimdi Silence soruyorum hemen. Tabii gerçek maçta böyle değil. Bakın kırmızı öldü ve bunlar hala canlı. Yani kim öldü kim ölmedi gösteriyor. Bakın burada daha demin öldürmüştüm ve yani kaybolmuş. Viper'ın özelliği bu çünkü. Başka bir şey kalmadı. Evet, bu kadar.
Evet, bu kadar. Bu kadar güzel. Eğer bütün görevleri bitirmemi istiyorsanız, yani burada böyle bir sürü görevleri biriktirip bitirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Among Us içerikleri veya ne bileyim Brawl Stars, Minecraft içerikleri gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.